Merhaba arkadaşlar, sonunda beklediğimiz gün geldi. Bugün e-spor maçında Yunanistan'a karşı oynayacağız ve eğer isterseniz Supremacy Ligi'nin tüm maçlarını sizlere sunabilirim. Yani bence bir seri haline getirsek güzel olur. Belki milli takımla şampiyonluğa kadar gideriz. Eğer ilk defa bu Supremacy Ligi'ni izleyenler varsa ilk maçımız İsrail'e karşıydı. Onu 2-1 yendik. 2 puan aldık. Şimdi ikinci maçımız Yunanistan'a karşı ve turnuvanın sistemini kısa bir şekilde özetleyeyim. 28 tane ülke takımı var. İşte Japonya'sında Mugi, Mısır'ında Muhammed Light gibi isimler var. Yani o yüzden turnuvada zor. Şimdi 28 tane ülke var ya, 7 şerlikten 4 gruba ayrılıyor. Yani o 7 tane takımın da ilk ikiye girmesi gerekiyor. O yüzden bayağı sağlam maçlar dönüyor. Şimdi İsrail zordu biraz da ama şimdi Yunanistan'ı da hafife almayalım. Tanıdığımız isimler olmasa da mesela Asaf vardı, dünya birincilikleri. Burada pek tanıdığımız olmasa da ciddiye almamız lazım. 3 puan lazım. 3'te 3 yapalım. Hadi bakalım, yine 3. seti oynuyorum. Asaf'a karşı 2-0 yenmiştim dueli. Bakalım bunu da yenmem lazım. Sorumluluk bende çünkü 3. sette şöyle. Mesela ilk setimiz 2v2. Bu sefer yendik 2v2'yi. Sonra 4 vs 4 onu da yendik. Şimdi 3. set. Yani bunu yenersek 3-0 Yunanistan'ı yenmiş olacağız ve 3 puan alacağız. O yüzden odaklanmam da lazım. Geçen yayında oynamıştım. Şimdi dedim videoda oynayayım. Ve desteleri de bu arada Polat veriyor. Zaten CRL'de de birlikte gitmiştim. 7 galibiyet 2 mağlubiyet yapmıştık. Avarajda çıkamadığımız ay var ya, işte son ay. İyi yani 7 galibiyet. Polat da güzel destler verebiliyor ama şimdi Goblin makinesi hiç yüzümü güldürmedi ya. Şu makine kadar random bir kart olamaz. Çünkü roketleri ne yapacağı belli olmuyor ya. Bize de bait kartlar var. Ulan cellat da var. Sağdan iskelet fıçısı. Belki iskelet fıçısıyla bir şeyler çıkartırız. Şöyle bir havan şimdiden. Cellat'ı da kesmeye yardım etsin iskelet kral için. İskelet kral bir yandan özellik topluyor ama çok bir şey çıkmaz oradan. Neyse, koç binisini güzel savunuyoruz. Görmek istemediğim iki kartı gördüm ya. Bait oynarken yani sonuçta havan bait oynuyoruz ya. Adamda cellatın olması ve goblin makinesinin olması benim moralimi bozuyor açıkçası. Mızraklı goblinle darlayalım. Oy çok iyi be. Aynı eş zamanlı kart topunu çıkardı. Abi sende kaç tane alan vuran kart var? <laughs> Top arabası. Önüne iskelet fıçısı atabiliriz. Çünkü hayalet top arabasının canını yiyor ama evet, yürümeye devam ediyor. Önemli olan o. İskelet fıçısı onu tanklayacak. Boss haydut da geldi. Şöyle abi ne atsam boş ya. İskelet kral tank atalım. Arkada cellat var ya, chat atmaya da korkuyorum. Ne yapacağız biz? <laughs> Özellik basıp duruyor bak. Ben özellikle basamam ki. O arkada cellat beni bozuyor abi ya. Şöyle mızraklıya atlasın. Evet, cadı önemli bizim için. Onu da sarmaşıklı şey yaptık. Ben de atmam lazım. Kule gitmesin. Adam beni fena kilitledi ya. Kötü oldu bu. Ulan bir de havan oynuyorum. Buradan dönmek zor olacak ama deneyelim. Evrimli cellat. Vallahi bende de çalışıyor, o yüzden bir şey diyemiyorum yani. Rakipte de olsa kendim de kullansam her türlü çalışan bir evrim olduğu için sövemem yani şimdi <laughs> adama karşı çalıştığı için. Top arabası.
Tamam, İskelet Kral var. Hayalet için tankı kullanmamız lazım. Oo, Goblin makinesini oradan çıkardı. Şimdi sağdan agresif oynayabiliriz. Oradan zaten biraz vurabildik. Cellat'ı arkadan çıkardı. Boss Haydut yetişir mi? Aha, havan kuleye kilitlendi. Çok iyi. Çete. Abi şu özelliğe basma ya. Bak bak, soldan da benim şeyleri götürüyor Goblin makinesi. Çeri çöpü. Sarmaşık. Ulan Boss Haydut yerinde durmuyor. Bu sarmaşıkla Boss Haydut'a karşı ilk defa oynuyorum. Adam özellik basıp duruyor. Evrimli havan da kilitlense çok iyi olur. Koç Prince'in vurmaması adına Goblin çetesi. Hayır. Abi bir canla vurdurttuk. Büyük büyüsü yok ama çok kötü oldu bu ya. Bir canla niye vuruyorsun? Toparlıyor gibiydik. Şimdi iskelet fıçısı sağdan. Zaten orayı kilitliyor cellat atarak. O yüzden soldan top arabasıyla yakalarsak. Aha, çıkardı yine. Tamam. İskelet Kral'ın özelliği de oldu. O yüzden bastım. Top arabasını kuleye ulaştırmamız lazım. Mızraklı Goblin hayaleti hemen keselim. Bir yandan havan atmam lazım. Cellata tank atamıyorum çünkü. Çaresizlikten cellata havan attım ya. Sağdan mızraklar vuruyor şimdi. Bir yandan baskıya devam. Sarmaşık. Ya abi ne atsam sıkıntı. Havanı döndürdüm. Boss vurma ne olur. Şu atağı savuştursak yok ya. <laughs> Ne cellat vuracak zaten. Ah be. Aslında güzel dönüyorduk ha. Şu maçı alsak iyiydi. Şimdi 1-0 geriye düştük. 2 olan kazanıyor seti alabilmek için. Şimdi hiçbir türlü kaybetme lüksüm yok. Maçı verdiğim an set onlara geçecek. Yani 2-1 yenmiş olacağız ve 2 puan az. 3 puan almamız lazım Yunanistan'dan. Çünkü ilk ikiye girmek zor olacak. Bir de Japonya ile falan daha oynamadık. Onları 3-0 yenmek çok çok daha zor olacağı için bunu almam lazım. Adam da iyi oyuncu mu kötü mü tam çözemedim. Yani çok önemli değil ama 335. liği var dünyada. İlk maçta hiçbir şey anlamadım. Yani hataya müsait mi onu çözmeye çalışıyorum sadece. Cycle DS ile yakalayabilirim. Bu illa hata yapar gibime geliyor da ilk maçta öyle hata yapacağı bir şey olmayınca iyi mi kötü mü anlayamadım. Bu mezarlık oynuyor galiba. Evet, fırın da var. Yaramazı kesiyor, sonra fişekçi fırını keser. Hatta bir özellik basalım. Oğlum oradan fişekçiyi nasıl görüyorsun? Şöyle bir yaramaz. Tamam. Fişekçiyi koruyoruz. Hatta güzel. Fişekçi yaşadığı için domuzcuklara destek olacak. Kulübe de var. Klasik versiyonla oynuyor adam mezarlığı işte. İyi de ana kuleyi açtı. Domuzcuklar bir tanesi vuruyor. Neyse, pek bir şey çıkartamadık. Belki şu an şeyi yiyebiliriz, mezarlığı. Güç madenciyle tanklarını eritmeye başlayalım. Yedik vallahi. Yaramazı döndürdük. İskeletleri rahat kesiyor. Bir de varil. Hasar yiyemem. Çünkü adam çok vurdurtmadı. İyi. Aslında yine geride başladık ama sonuçta mezarlık attı yani. Çok illa hasar yiyorsun yani. Fişekçi. Kulübeyi keselim. Evrim fişekçi dönüyor.
Fişekçiyi güzel kesti de kulübesini götürmek çok daha önemliydi şimdi. Elinde bina kartı yok. Atağa gelirse bir savunacağım. Eğer gelmezse 10 iksiri bekliyorum. Elinde kulübe olmadığı için bina kartını asla döndüremez şu an 1x'teyiz. Buzuru sen de vur be. Vallahi büyük oynayacağım. Normalde vurmasına izin vermem çünkü yakın geçecek bir maç. Küçük hasarlar önemli yani yemem normalde. Şimdi yıldırımım da var. Kraliyet domuzları bir şeyler çıkartacak. O yaramaz da gidecek. İşte bu be. Tam istediğim pozisyonu yakaladım. Öne bile geçtik. Hatta vuruyoruz. 2000 altına düşer mi? Neyse iyi iyi. Fena vurduk. Şimdi atağa gelebilir o. Arkadan geliyor. Adam biraz iksir karında tabii. Çok agresif oynadık. Oo yaramaz. Şövalye arkadan attı. Varil mezarlık yapıyor. Şöyle bir güçlü madenci şövalyeyi kesmemiz lazım. Varil çok iyi oturuyor. Buzruğu da gidiyor. Bir yandan domuzcukları bıraktım. Adamın evrimli fırınını yedik. Bir yandan fişekçiyi çalıştıralım. 2 iksire evrimli fırın yemek. Bir sonraki kart yine domuzcuklar. 3 kart döngüsündeyiz. Şimdi bitirebiliriz işte. Hadi fişekçi çalış orada. Oy çok iyi. Kuleye de vuracak yine. Domuzcuklar bir sonraki kart. Ulan ya elimde olsa hemen atarım da fişekçi halen kuleye vuruyor. Tamam ikinci fişekçi. Adamı nasıl darlıyoruz ama. Fırını... Evet güzel attı adam. Adam kötü oyuncu değil ama yine fişekçi vuracak kuleye. Bir yandan koruyalım. Şu fırını kesebilir miyim? <laughs> Fırını yine kesiyoruz varille. Aman aman iskeletler vurmasın bu kadar öndeyken. Yine biz kârdayız. Fişekçi ölme. Tamam. Fırın da öyle bir atıyor ki harbiden adam çözdü olayı. Şimdi fişekçiyi sağdan bıraktım. Aynı yönden atmıyorum, zehir atabilir. En azından bir tane fişekçimiz yaşasın. Ulan fişekçi bakıyorsun sadece. Domuzcuklar. Varili hazırda bekletiyorum. Oy tamam. Oh güzel. Domuzlar bir iki tane daha vurdu. Tekrardan domuzcuklar. Adam atağa gelemesin diye kalkıyorum sürekli. Oo tam o fırın gidiyor. Güçlü madenci. Tankı geçmesin köprüyü. Yıldırım atmayacağım ya. Yıldırım agresif kaçar. Varil yeterli olabilir. Bir yandan top.
Yıldırımı kullanabiliriz artık. Yine domuzcuklar atalım. Yıldırıma dönmüyorum. Yine savunmada kalsın. Mezarlık atarsa kaybeder. Kaybetti ya. 3 kart döngüsünden çok iyi dönüyoruz ya bak. 1-1 yaptık. İyi bari. Fena maç döndü ya. Bir yerde öyle bir agresif oynadım ki. Ama biliyordum yani kulübü olmayınca domuzcuk artı yıldırım. Şimdi bu maç sonrası illa bir kişi takımına seti götürecek. Pekka DS'si verdi Polat ve ben kendime güveniyorum ya. Yine yakalamaya yönelik ya. Mesela bir önceki maçta rakibi güzel yakaladık. Yine yakalayabiliriz. Adam da fena bir oyuncu değil. Neyle başlasak? Kar topu mu? Haydut mu? Haydut'la başlayalım bakalım yakalamaya. Şimdi belki tersten gelir kar topu lazım olur diye atmadım. Evrim yavru ejderhayı döndürelim. Adamda evrimli oduncu var. Ne oynadığını çözsek hemen rahatlayacağım. Oduncu yavru ejder. Ben de çözemedim şu an. Balon destesi değildir herhalde. Ki olsa bile koç binici elektro büyücü var. İşimize gelir yani. Hiç sıkıntı değil. Arkadakiler ölüyor değil mi? Ulan binici hiç beklemiyordum. Bari koç binicisi olsa ne alaka harbiden anlayamadım. Evrimli oduncu binici. Minyonlar yavru ejder. Yeni bir deste mi çıktı? Vallahi minyonlarla gelince de korkutucu. Neyse tamam çözdük biraz. Altın şövalyesi kuleye zıplamasın. Şöyle bir haydut. Onlar birbirini yer ya zaten. Özellik bassa bile. Tamam. Haydut'a ne atacak? Oduncu mu atacak yine? Gerçi evrimli oduncuyu da <laughs> beleşten döndürmüş oldu şimdi. Büyük oynayalım bakalım. Mega şövalyesi vardır umarım. Pekka da olabilir bunda. Pekka binici destesi mi olur ya adam böyle. Mega şövalye olsa biraz daha mantıklı ama evet Pekka'ymış. En istemeyeceğim şey geldi. Bir de biz köprüyü geçiyoruz ya sıkıntı o yüzden yavru ejder. Destekleyelim adam kartları biriktirmesin. Pekka'sı ölsün. Adamın işine geliyor bakmayın. Hemen bir elektro büyücü. Bizimkiler onu yese var ya yok ya bizim Pekka erken gitti bari gelemesin hata. Tamam yavru ejderin de canı az. Ona bir şey atılmaz tabii. Oo, şimdi Kara Prens. Ulan yavru ejder <laughs> özelliği de gitmiyor ya. Vurma bir tane daha. İyi bari. Zaten binici hızlı koşan bir şey. Jet gibi geldi önümüze. Adam bizi döngüye soktu. Farkında mısınız? Biniciyi ne zaman atsa vurabiliyor. Şimdi binici 4 iksir, koç binicisi 5 iksir. Ben boş yere atamıyorum. Evrim yavru ejderim yine dönsün. Güzel minyonlarını keseceğiz. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi güvencemiz var sağda. O yüzden sağdan Pekka. Yani garantici oynuyorum.
Gel böyle evrimli oduncu, elektro büyücü. O evrimli oduncuyu orada yiyoruz. Bir de haydut. Oo, agresifliğe bak. Daha fazla bir şey harcamayacağım zaten sola. Yıldırım da attı adam. Evrimli kartopum da var. Artık atak sırası büyük bizde yani. Koç binisini atmamız lazım. Güzel. Evrimli kartopu atsak hatta şöyle. Bizim Pekka'yı götürmemiz lazım oraya doğru. Hadi bizim Pekka vursa ilk önce. Oy, alev topu. Minyonlar da at. Hepsini yok, iki tanesini vurduk olsun. Oh, maça bak maça. <laughs> Adam öyle bir agresif oynadı ki öndeyken bile tecrübeyle geri geldik, seti getirdik eve. Güzel. 3-0 yenmiş olduk Yunanistan'ı. Bu ikinci rakibimizde 5 puan topladık ya. Belki ilk ikiye girebiliriz, daha maçlar var. Şöyle üst üste yenmiş olduk ya. Çok keyifli maçlar döndü. Devamı için de hype puanınızı kullanıp bir de video like atarsanız yani bunu seri haline getirebiliriz. Çok güzel oldu. Yunanistan'ı da 3-0 yenmiş olduk. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.